Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye Su-25'lere imzasını attı. Testi başarıyla geçti. Değerli izleyenler, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından modernize edilen Azerbaycan'ın Su-25 uçaklarından ilki testlerini başarıyla geçti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada TUSAŞ tarafından modernize edilen ilk Su-25 uçağının ülkeye getirildiği bildirildi. Açıklamada Azerbaycanlı savaş pilotlarının kullanımına verilen uçağın test uçuşlarının başarıyla yapıldığı belirtildi. Uçağa entegre edilen Türk yapımı akıllı bomba ve füzelerin de testlerinin tamamlandığı bildirilen açıklamada yapılan çalışmaların askeri uzmanlar tarafından olumlu değerlendirildiği kaydedildi. 16. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda Azerbaycan Savunma Bakanlığı ile TUSAŞ arasında Azerbaycan'a ait Su-25 uçaklarının modernizasyonu konusunda sözleşme imzalanmıştı. TUSAŞ tarafından modernize edilecek Su-25 uçakları Su-25ML, yani modernize edilmiş Laçın şeklinde isimlendirilecek. Değerli izleyenler, Azerbaycan'la Türkiye arasında bildiğiniz gibi birçok alanda işbirliği bulunuyor. Bu işbirliği uzun yıllara dayanırken en son 2. Karabağ Savaşı'nda Ermenistan ve Rusya'ya karşı verilen büyük mücadelenin ve ortaya çıkan kardeşliğin sonucunda bu dostluk iyice perçinleşmiş oldu. Türkiye ve Azerbaycan'ın el ele vererek verdiği büyük savaşta zafer ilan edildi. Azerbaycan'ın 30 yıllık işgal altında olan toprakları sonunda özgürleştirildi. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.